Her akşam televizyonda haberlerde seyrediyorsunuz. Bir kez daha İsrail Filistinlere saldırıyor. Filistin'le sınırlı değil, aynı zamanda Lübnan'a da saldırıyor. Gazze şeridini bombalıyor ve bunun durdurulabilmesinde, Filistinlerin özgür bir ortama kavuşabilmesinde Türkiye'nin, Türk diplomasisinin oynayabileceği aslında çok önemli roller var. Bu hafta Stratalks'ta bundan bahsedeceğim. Peki sonra ne oldu? Sonra tam bir Netanyahu tiyatrosu sergilendi. Ne zaman içeride sıkışsa Filistinlere saldırıyor. Şayet Büyükelçimiz yapılan zulmün ortadan kaldırılması gerektiğini, bunun uluslararası hukuka, anlaşmalara, Birleşmiş Milletler kararına aykırı olduğunu dile getirecek ise Tel Aviv'deki Büyükelçimiz görevinin başında kalmaya devam etmeli. Ama olup bitenleri televizyondan seyredecekse, kançılar yasının dışına çıkmayacaksa o zaman ilk uçağa atlayıp buraya geri gelmesi gerekir. Bundan birkaç hafta evvel İsrail sokaklarında çok büyük gösteriler yapılıyordu ve zaten kıl payı hükümete gelmiş olan Netanyahu koalisyonu neredeyse iktidarı kaybetmekle karşı karşıyaydı. Arkasına baktığımızda gelişmeleri Netanyahu'nun başta kendisi olmak üzere yolsuzluk yapmış olan pek çok insanı kurtarmak için getirdiği yargı reformuna muhalefet çok ciddi bir tepki göstermişti. Ve öylesine büyüdü ki protestolar, İsrail Cumhurbaşkanı İsrail tarihinde ilk defa bir iç savaş tehlikesi olduğundan bahsetti. Netanyahu'nun en yakınında bulunan bakanları arasından, milletvekilleri arasından birkaç kişi karşı tarafın söylemlerini dillendirmeye başlayınca Netanyahu tehlikenin farkına vardı ve bu düzenlemeyi askıya aldı. Peki sonra ne oldu? Sonra tam bir Netanyahu tiyatrosu sergilendi. Tam bir Netanyahu klasiğiyle karşı karşıyayız. Bundan evvel defalarca yaptığı gibi İsrail tarihinin en uzun süreli başbakanı olan Benjamin Netanyahu ne zaman içeride sıkışsa, ne zaman muhalefetin gücü artsa, ne zaman iktidarı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalsa Filistinlere saldırıyor. Ve son bir haftadır Mescid-i Aksa başta olmak üzere Filistinlerin yaşadığı yerlere İsrailliler, İsrail güvenlik güçleri acımasızca saldırıyorlar. Çok sayıda Filistinlinin yaralandığı, tutuklandığı, hapishanelere atıldığı ve Mescid-i Aksa'ya ardı ardına İsraillilerin hem de namaz vakti saldırdıklarını televizyonlarda görüyoruz.
Sabah saatleri itibariyle Gazze'ye, arkasından Lübnan'a yine saldırılarını yoğunlaştırdı İsrail ve tansiyonu bilinçli olarak artırıyor. Az önce de söyledim, Netanyahu bunu ilk defa yapmıyor, İsrail bunu ilk defa yapmıyor. Geriye doğru gidip şöyle son otuz yılın İsrail'in Filistinlere karşı saldırı başlattığı tarihlere bakarsanız bunların hemen hemen tamamında İsrail hükümetlerinin ya karşı karşıya kaldığı ve kaybetmek olasılığı olan bir seçim vardır yaklaşmakta olan ya da içeride muhalefete karşı zor durumda kalmışlardır. Bu içerideki zor durumlarını Filistinlere zulmederek ve etrafa saldırarak dengelemeye çalışıyorlar. Buradan bir birlik beraberlik ruhu yaratmaya çalışıyorlar. Eğer siz bizimle beraberseniz diye sesleniyorlar İsrail halkına. Biz bu tehlikelerin üstesinden geliriz. Gelin yanımızda durun, beraber saf tutalım. Bunları artık kimse dünyada aslında umursamıyor. Amerika Birleşik Devletleri Joe Biden Netanyahu ile arasına bir mesafe koydu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Musevi kuruluşlarının pek çoğu bu yapılanları kabul edilemez bulduklarını dile getiriyorlar. Ama son tahlilde Netanyahu'yu durdurmak, İsrail'i durdurmak mümkün olmuyor. Türkiye'ye bakarsak, Türkiye normalleşme sürecine yakın zamanda İsrail'le girmiş olan bir ülke ve karşılıklı olarak diplomatik ilişkilerin seviyesi büyükelçi seviyesine çıkartıldı. Uzun süreden sonra ilk defa İsrail Cumhurbaşkanı Ankara'yı ziyaret etmişti. Bakanlar arası görüşmeler yapılıyor. Türkiye'den üst düzey yetkililerin İsrail'e gitmesi takvimlendirildi. Tam böyle bir dönemde de bu gelişmeler yaşandı. Tabii geçmişte benzeri olaylar olduğunda Türkiye'nin tepkisi kısa süre içerisinde Tel Aviv'deki büyükelçisini geri çekmek, İsrail'in eylemlerini kınamak, lanetlemek şeklinde tezahür etmişti. Benzeri bir durumun gerçekleşmesi ne ölçüde Filistinlere fayda sağlar? Bunun üzerine durmak istiyorum. Bana kalırsa Türkiye'nin bugün farklı şekilde davranması lazım. Elbette bu zulmü lanetleyeceğiz. Elbette telin edeceğiz. Netanyahu'nun uluslararası kamuoyunda mahkum olması için başta Birleşmiş Milletler olmak üzere her türlü uluslararası kuruluşta Filistinlerin hakkını savunan öncü bir rol oynayacağız. Ama bunu yaparken Tel Aviv'deki elçimiz orada görevin başında kalmaya devam edecek. Ama bunun bazı şartları var. Şayet Büyükelçimiz sık sık İsrail Dışişleri Bakanlığı'nı devam ede- e, ziyaret ederek yapılan zulmün ortadan kaldırılması gerektiğini, bunun uluslararası hukuka, anlaşmalara, Birleşmiş Milletler kararına aykırı olduğunu dile getirecek ise, İsrail basınına bu olup bitenlerin dünyada ve Türkiye'de katiyen kabul edilemez olduğunu dillendirecek ise, İsrail'de Sayıları az azımsanmayacak miktarda olan sağduyu sahibi ve Netanyahu'nun bu politikalarını katiyen tasvip etmeyen siyasi liderlerle, sivil toplum önderleriyle, kanaat önderleriyle bir araya gelip onlarla istişarelerde bulunacak ise, aynı dönemde bizim Filistin Devleti nezdindeki büyükelçimiz sıfatını taşıyan Kudüs'teki başkonsolosumuz da gidip Filistin tarafıyla görüşerek Filistinlere nasıl yardım edilebileceği, bu saldırıların nasıl durdurulabileceği konusunda istişarelerde bulunacak ise Tel Aviv'deki büyükelçimiz görevinin başında kalmaya devam etmeli. Ama olup bitenleri televizyondan seyredecekse ve o gördüklerini de Ankara'ya raporlayacaksa, kançılar yasının dışına çıkmayacaksa o zaman ilk uçağa atlayıp buraya geri gelmesi gerekir. Dolayısıyla Türkiye aslında yakın dönemde normalleştirdiği İsrail'le ilişkilerinin karşı karşıya kaldığı bir testi şu an yaşıyor. Geçmişte yaptığımız şeyleri yaptığımızda geçmiştekinden farklı bir sonuç elde etmemiz mümkün olmayacak. Geçmişte de defalarca elçilerimizi geri çektik. Geçmişteki, geçmişte de defalarca İsrail'le diplomatik ilişkilerimizin seviyesini düşürdük. Fakat bunların hiçbiri İsrail'in eylemlerini durdurmadı. Bunların hiçbiri Filistinlerin daha iyi bir yaşama doğru ilerlemesine yardımcı olmadı. O zaman bugün farklı bir politika takip etmemiz lazım. Türk diplomasisi Filistinlerin gelecekte huzur ve barış içerisinde yaşayabilecekleri başkenti Kudüs olan bir bağımsız Filistin devletinin özgür vatandaşları olarak yaşayabilecekleri bir geleceğin inşasında, mimarisinde aktif rol oynayabilecek potansiyele sahiptir. Şimdi bunu gösterme zamanı.